İkinci kısım. Sakin Günler, ikinci parça. Karuizawa Hirata'yı tekeline aldıktan sonra odama dönmeye karar verdim. Zaten takılacak ya da konuşacak başka kimsem yoktu. Asansör yerine merdivenleri kullandım ve üçüncü kattaki odama döndüm. Oraya vardığımda, koridorun zeminine dağılmış bazı ıslak lekeler fark ettim. Lekeler odama doğru yönelmiş gibi görünüyordu. İzleri takip ettiğimde, belden yukarısı çıplak, üzerinde mayodan başka bir şey olmayan zarif bir adamın koridorda yürüdüğünü gördüm. Ee, efendim, lütfen üzeriniz ıslakken koridorda yürümeyin. Genç bir bellboy aceleyle ona doğru koştu. Görünüşe göre bu acil durumu kontrol etmeye çalışıyordu. Görevli her zaman yanında hazır bir havlu ile dolaşıyormuş gibi aşırı hazırlıklı bir şekilde ona doğru havluyu uzatmıştı bile. Ha ha ha, görünüşe göre beni buldun ha, dedi adam. Evet, seni buldum. Bu dördüncü kez oluyor. Sana daha önce de söyledim. Lütfen havuzdan çıktıktan sonra kurulan. Bunu yapmazsan diğer sakinleri rahatsız edersin. Anlaşılan bu adam sürekli aynı şeyi yapıyordu. Bu da bellboy'un hazır havlularını açıklıyordu. Rahatsız etmek mi? Ama ben kimseyi rahatsız ettiğimi hatırlamıyorum. Aklım erdiğinden beri prensip olarak havluyla kurulanmıyorum. Daha önce söylemedim mi? Suları akan iyi bir adam. Evet, adam Koenji'ydi. Islak saçlarını geriye doğru savurarak su damlacıkları saçtı. Görevli halıdaki ve duvardaki lekeleri kurulamak için aceleyle havluyu kullandı. Koenji durdu. Bellboy'un telaşlı davranışını eğlenceli bulup bulmadığını merak ettim. Elinizde kağıt kalem var mı diye sordu. Ha, a, a, ov, işimin doğası gereği. Yanımda bir not defteri ve kalem bulunduruyorum. Ama konuşmanın nereye varacağından emin olmadığı her halinden belli olan görevli korkuyla bir tükenmez kalem çıkardı. Tanınmış bir ünlünün imzasının zaman içinde beklenmedik derecede yüksek bir değer kazanabileceğini biliyor muydunuz? Yurt dışında bazı imzaların değeri milyonlarla, hatta on milyonlarla ifade ediliyor. Peki, ne var bunda? Koenji not defterine bir şeyler karalamayı bitirdikten sonra, onu tekrar bellboy'un eline tutuşturdu. Çok uzaktaydı ama Koenji Rokusuke adını seçebildim. Bu, bu da ne? Çok açık değil mi? Bir imza. Bu kadar ucuz bir not defterine yazılmış olsa da, gelecekte çok büyük bir değer taşıyacağı kesin. Bunu size zahmetlerinizin bir karşılığı olarak sunuyorum. Lütfen nazikçe kabul edin ve koruyun. Görünüşe göre Koenji, bellboy'un bunu minnettarlıkla ya da belki de hayranlık uyandıran bir bağlılık duygusuyla karşılayacağına inanıyordu. Ama aklı başında hiç kimse bunu istemezdi. Bilakis, tükenmez kalemi ve not defteri daha değerliydi. Lütfen bu kadar şüpheci bakmayın. Ben Japonya'nın geleceğini sırtında taşıyacak olan adamım. O zaman daha büyük bir gemiyle tatile çıkmayı planlıyorum. Ama o güne kadar beklemeye hazırım. Elbette bu, şu anda bindiğimiz sıradan gemiden çok daha yüksek kalitede lüks bir gemi olacak.
Lüks bir gemi yine de lüks bir gemidir. Şahsen, kaderi Titanic gibi batmak olmadığı sürece memnun olurdum. Koenji memnun görünerek kıkırdadı. Bellboy tamamen şaşkına dönmüş bir halde, yerdeki ıslak lekelere bakmaya devam etti. Bu adamı durdurmaya çalışma isteğini tamamen kaybetmişti. Koenji her zaman yalnızdı çünkü sınıf arkadaşlarımız onun inanılmaz derecede bencil kişiliğinden tiksinerek ondan uzak duruyordu. Sınıf arkadaşlarımızın çoğu bu zavallı bellboy'la aynı muameleyi görmüştü. Hirata muhtemelen onunla konuşmaya çalışacaktı. Ama büyük olasılıkla o da başından savulacaktı. Koenji zehir gibiydi. Dost ya da düşman. Onunla karşılaşan herkes bunun acısını çekerdi. Böylesine can sıkıcı bir olayın içine sürüklenmemek için ikisinin yanından sıvıştım. Böylesine yüksek konumda olan bir kişiye fazla yaklaşmak tehlikeli olabilirdi. Hey, şu küçük Ayanokoji değil mi? Ne tesadüf. Ah, Koenji adımı söyledi. Beni gerçekten arıyor olmasına imkan yoktu değil mi? Bellboy Koenji'nin dikkatinin bana kaydığını fark ettiği anda, sevinçten havaya uçacak gibi oldu. Sonunda özgürüm. Bakışları bunu söylüyor gibiydi. Hayır hayır. Bir personel nasıl böyle davranabilir? Müşteri ne kadar can sıkıcı olursa olsun, ona hizmet etmeye devam etmeliydi. Bu, birinin evcil hayvanını izinsiz olarak nehre bırakması gibi bir şeydi. Özellikle de bu balık Koenji gibi vahşi, istilacı bir türse ve nehirdeki tüm yerli balıkları hiçbir şey kalmayana kadar yiyip bitirecekse. Benden bir şey mi istiyorsun, diye sordum. Hayır, hayır, seninle hiçbir işim yok. Sadece okul arkadaşı olduğumuz için seni tanıdım. Ayrıca, durumumuz kesinlikle aynı olmasa da, sen benim oda arkadaşımsın. Koenji saçlarını bir kez daha savurdu. Yüzüme ve üniformama sıçrayan daha fazla su saçtı. Tabii ki kurbanlarına ne yaptığına dair en ufak bir fikri yok gibiydi. Bana olanlara rağmen, Bellboy bu trajedinin ortaya çıkışını sırıtarak izledi. Oh, evet evet, hissettiğin acıyı anlıyorum. Dermişim diyor gibiydi. Neyse, ben müsaadenizi isteyeyim. Lütfen gelecekte daha dikkatli olun. Görevli, rolünün gerektirdiği asgari görevi yerine getirmiş olarak kaçarken bu veda cümlesini sarf etti. Elbette ben de Koenji ile yalnız kalmak istemiyordum. Koenji ile ne konuşuyordunuz, diye sordum. Bellboy'un yüz ifadesi bir an için öfke dolu bir ifadeye dönüştü ama Koenji arkasını döndüğünde genç adamın gülümsemesi geri geldi. Asuraman ya da onun gibi bir şeydi. Gördüğünüz gibi ıslaktı. Ona havlu vermeye çalıştım. Ama. Yani başka bir deyişle, ona bir uyarıda bulunuyordunuz. Sizi bölmüş olmalıyım. O yüzden ben yoluma gideyim de siz işinize bakın.
Topu attım. Tabiri caizse. Bel boyu ezip geçen ve bana kaçma şansı veren parlak bir hızlı atış. Bu bellboy beni uyarmaya mı geldi, diye seslendi Koenji. Ah, hayır, şey, yani. Koenji'den kaçmayı başardım ve odama doğru geri döndüm. Ama orada yine Koenji ile karşılaşacağım değil mi, diye mırıldandım. Odam bir sığınaktan çok bir cehenneme dönüşecekti. Yolculuğumuz boyunca Koenji ile birkaç kez yalnız kalmıştım ve her deneyim inanılmaz derecede rahatsız ediciydi. Böyle garip bir atmosferden kaçınmak isteyerek arkamı döndüm. Henüz odama dönmeyecektim. Diğer oda arkadaşlarım Hirata ve Yukimura'nın olduğu yere geri dönecektim. Yakındaki bir tabelada geminin bir haritası vardı ve anlaşılması oldukça kolaydı. Haritanın yaldızlı bir çerçeve içine yerleştirilmiş olması biraz abartılı olabilirdi ama yine de lüks bir gemide bulabileceğiniz bir şeymiş gibi görünmesini sağlıyordu. Boş zamanımı değerlendirebileceğim bir rota çizdim ve hemen asansöre geçtim. İkinci güvertede indim. Geminin toplam dokuz güvertesi ve bir de çatısı vardı. Beşinci güverte yerin üstünde. Dördüncü güverte ise yerin altındaydı. Birinci güvertede salon ve ziyafet alanı. Çatı katında ise havuz, kafe ve diğer tesisler bulunuyordu. Üçüncü ve dördüncü güverteler misafir odalarına ayrılmıştı. Erkekler üçüncü katta, kızlar ise dördüncü kattaydı. Öğretmenler de dahil olmak üzere erkekler ve kızlar düzgün bir şekilde ayrılmıştı. Ancak hareketlerimiz konusunda özel bir kısıtlama yoktu. Bu nedenle bir erkek kızların alanında rahatlıkla dolaşabilirdi. Yine de muhtemelen kızlar katında kalmamız veya gece yarısından sonra alana girmemiz yasaktı. Gemide ayrıca sinema ve canlı tiyatro salonu gibi çeşitli eğlence seçenekleri de vardı. Bunlar birinci yeraltı seviyesinden üçüncü yeraltı seviyesine kadar her yerdeydi. Dördüncü yeraltı katında, geminin dibindeki en alt katta bir tür elektrik şalter odası vardı. Bu katın öğrencilerle bir ilgisi yoktu. Salon günün yirmi dört saati açıktı. Saat ne kadar geç olursa olsun oraya gitmekte özgürdük. Ancak okuldan gelen bir uyarı mümkün olduğunca oraya gitmekten kaçınmamızı istiyordu. İkinci kattaki alanda yürürken atmosferin oldukça farklı olduğunu fark ettim. Odalar boştu ve ne için kullanıldıklarını anlayamıyordum. Koridorlarda o kadar az öğrenci vardı ki ıssız görünüyordu. Tam o sırada cebimdeki telefonum titredi. Çıkardığımda bir e-posta aldığımı gördüm. Bir kız beni arıyordu. Zaten zaman öldürmeyi planladığım için bu çok uygundu. Onu reddetmek için bir nedenim olmadığından aramayı memnuniyetle kabul ettim.
Parça sonu. Yeni bölümlerden haberdar olmak için abone olmayı ve beğeni bırakmayı ihmal etmeyin. Hikaye ile ilgili yorumlarınızı duymaktan da ayrıca memnuniyet duyarım. Sağlıcakla kalın.